Barba Vasili sandalın kıçındaki koltuğu suya bıraktı. Gözü ipte, küreklere asıldı. On dakika sonra arkamızdaki adayı da göremez olduk. Sis git gide bastırıyordu. Uzaktan uzağa vapur sesleri. Sağımızdan mı gelir, solumuzdan mı? Yakınlarda, pek yakınımızda bir hışırtı da duyar gibi olduk. Hiçbir şey göremedik ama. Bir vapur sanki burnumuzda gibi acı acı öttü. Geri mi dönsek Vasili dedim. Geri dönemeyiz artık dedi. Şaşırırız büsbütün. Sen denizdeki ipe göz kulak ol, sağa sola oynamasın. On dakikaya kalmaz karşı adadayız. İçimi sevinçle bir korku sarmıştı. Yolunu şaşırmış bir vapur bindirebilirdi. Yakınlardan pat pat sesi gelen motor bizi alabora edebilirdi. Bağırsak 3 metreden bizi gören olmazdı. Ses sağdan mı, soldan mı, yandan mı gelir fark edemezlerdi. Hala bizim adadan bir çocuğun haykırışı duyuluyordu. İnce bir kadın sesi de sesin içinden bir şeyler alarak kulağımızın dibinde anlaşılmaz şeyler mırıldanıyordu. Vasili dedim bir şey göremez oldum. Fena bastırdı dedi. Ne yapacağız? Küçük mavi gözleri üç günlük parlak beyaz sakalı arasında ışıldadı. Kırmızı yanaklarında bir gülümseme, bir şaşırma, bir alay elması parladı. Ne yapacağız? Gidiyoruz ya işte. Ama bir şey görmüyoruz ki. İpi görüyor musun sen? Ona bak. Ben onu da görmüyorum. Görüyorum. Dikkat et." dedi. Sağa sola oynamasın. Onu da göremezsen işte o zaman halimiz duman, o zaman ne oluruz? Ne oluruz?" diye kendi kendine sorar gibi sordu. Sonra hiç diye cevap verdi. Ne kadar yer ki karşı ada. Elbet buluruz. Bulamazsak ses duyarız. Duymazsak, duymazsak sis açılsın diye bekleriz canım. Kulak verdim. Hayır, ses seda gelmiyordu. Biraz daha vakit geçti. Varmamız lazımdı şimdiye kadar Vasili dedim. Cevap vermeden 3-5 kürek daha çekip arkasına dönüp baktı. "Nabe?" dedi kınalı. Bir dakika kadar hiçbir şey göremedim. Sonra harikulade bir manzara başladı. Serap kelimesinin Türkçesini bilsem, Serap diyebilirdim. Evvela kırmızıların, sonra sarıların, sonra koyu esmerlerin, sonra daha açık esmerlerin göğün içinde parça parça. Renk renk, silik silik, sanki yeni yaratılıyormuş gibi bir toprak yo, bir kara oyunu başlamıştı. Her şey, daha doğrusu her renk, soluk, silik, kabından taşmış, yayılmış bir halde büyüye büyüye, şeklini bulup bulup kaybederek bir şey olmaya çalışıyordu. Önümüzde uçuk, manasız, hatta garip renklerle boyanmış bir duvar vardı. Bu duvarın boyunca sürü sürü ressamlar mücerretten müşahhasa, kaostan şekle doğru giden bir oyundur oynuyorlardı. Aman Vasili dedim bu ne hoş şey böyle. Ne acayip oyun bu? O da baktı arkasına, güldü. Güzel dedi Kaloyni. Tabiat bir Van Gogh dehası ile önümüze çizili vermişti. Şimdi kınalının bu yamacı hacimsiz bir şekilde Düz bir satıh gibi kayaları, renk renk toprakları, yeşili, beyazı, kiremit, gri rengiyle sisin içine büyük bir pano, devasa bir Van Gogh gibi asılmıştı. Birden değişiyor, bozuluyor, oyun devam edip gidiyordu. Bir sis parçası yerinden süratle kalkıp bir rengi yavaş yavaş, güçlükle bozuyor, siliyor, kalktığı yeri açıyordu. Açıyordu ama şekiller hala hacmini almamıştı. Vapurlar hala acı acı sesleniyorlardı. Bir motor tam burnumuzda peydahlandı. Rastgele diye bağırdı sesin içinde biri. Eyvallah dedik. Burgaz uzak mı? dedi ses. Tam burnunuzda dedi Vasili. Motor bir rüyanın içine eriyormuş gibi karıştı. Ta yanımızdan bir harp gemisi hışımla geçti. Onu siz saniyesinde emdi. Onun radarı vardır Vasili dedim. Sen onun radarını bırak. Oltaya karidesi tak. Elimi çapçağa daldırdım. Karidesi bıyığından yakaladım. Parlak, şeffaf, esmer vücudunu iğneye geçirdim. ''Molivaryanı parlattın mı?'' dedi Vasili. ''Al cıvayı parlat.'' ''Tamam Vasili'' dedim. ''At'' dedi. Daha atar atmaz iri bir iskorpit parmağımı çekercesine yemi kaptı. Oltaya asıldım. Ha şöyle'' dedi Vasili. ''Asıl. Neme lazım bize siz, resim, ekmek paramıza bakalım?'' Balığı sandala alınca ''Sen ver bana onu'' dedi. ''Ben çıkarayım onu.'' iğneden geçtim bir yerini vurur. O gün Barba Vasili ile o dev gibi durmadan değişen Van Gogh tablosu önünde bir sürü siperka, hanos, iskorpit yakaladık. Sis açıldı, kapandı. Renkler ve şekiller büyüdü, küçüldü. Sesler acı acı, tatlı tatlı, garip garip ötüştü, bağırıştı. Sonra güneş ve imbat, sisleri önüne katarak sürüp götürdüler. O zaman kendimi hikaye ve masaldan sıyrılmış bir halde, küçük bir sandal içinde kınalının tenha bir kayasının 5-10 metre ötesinde ekmek parası için dünyanın, İstanbul'un bir kayasının, denizinin bir sandal parçasında saydıklarım gibi mesut buldum.